Bulgaristan ve Romanya resmen Schengen bölgesi üyesi oldu. Romanya sınır kontrollerini kaldırdı ancak Bulgaristan-Romanya sınırındaki kontroller devam ediyor. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla Bulgaristan ve Romanya Schengen bölgesine tam üyeliklerini resmen onayladı. Bu tarihi gelişme her iki ülkenin Avrupa entegrasyonundaki önemli bir dönüm noktasını temsil ediyor. Schengen üyeliği sayesinde Bulgar ve Rumen vatandaşları Avrupa Birliği genelinde sınır kontrolleri olmaksızın serbestçe seyahat edebilecek. Bu durum özellikle taşımacılık sektöründe büyük bir rahatlama sağlayacak. Hem otobüs taşımacılığı hem de yük taşımacılığı yeni dönemde daha hızlı ve verimli hale gelecek. Romanya bir Ocak itibarıyla Bulgaristan ve Macaristan sınırları da dahil olmak üzere toplam otuz üç kara sınır kapısında kontrolleri kaldırdı. Bu kapılardan on dördü Bulgaristan sınırında bulunuyor. Ancak Macaristan, kamu düzeni ve iç güvenlik gerekçeleriyle Romanya ile olan sınırında rastgele kontroller başlatacağını duyurdu. Bulgaristan ise Romanya ile olan sınır kapılarındaki kontrolleri Haziran ayı sonuna kadar kısmen sürdüreceğini açıkladı. Öte yandan Bulgaristan, Yunanistan ile olan sınır kapılarında kontrolleri tamamen kaldırdı. Ancak bu noktalarda araçların rastgele durdurulabileceği belirtiliyor. Bulgaristan, Avrupa Birliği'ne üyeliğinden on sekiz yıl ve Avrupa Komisyonu'ndan Schengen onayını almasından on üç yıl sonra bu hedefe ulaşarak Avrupa entegrasyonundaki güçlü bağlarını pekiştirdi. Bu gelişmeler hem Bulgaristan hem de Romanya için ekonomik ve sosyal etkileri büyük bir dönüşüm anlamına geliyor. Schengen üyeliğiyle birlikte her iki ülkenin Avrupa Birliği içindeki hareketliliği ve etkisi daha da artacak. Avusturya'da iki bin yirmi beş yılında vatandaşlara sunulan bonuslar ve yardımlar. iki bin yirmi beş yılına girerken Avusturya'da vatandaşlara sunulan finansal destekler ve bonuslarla ilgili kapsamlı bir rehber hazırlandı. Isınma masrafı yardımlarından yol ödeneklerine, çocuk yardımlarından onarım bonuslarına kadar birçok destek vatandaşların mali yüklerini hafifletmeyi hedefliyor. iki bin yirmi beşte ısınma masrafı desteği, yol yardımı ve okul spor haftası yüzlüğü gibi bonuslar ilk ödenekler arasında yer alırken bu yardımlar özellikle ailelere, çalışanlara ve düşük gelirli bireylere birçok avantaj sağlıyor. Utkan T V bu ödemelerin kapsamını ve ne zaman hesaplara yatacağını açıkladı. Aile yardımları ve çocuk destekleri.
iki bin yirmi üç yılından itibaren aile yardımları enflasyona göre ayarlanıyor ve bu düzenleme şu ödemeleri kapsıyor: Aile yardımı, birden fazla çocuk için ek ödeme, çocuk vergi indirimi, çocuk bakım parası, aile zamanı bonusu ve okul başlangıç yardımı. iki bin yirmi beş yılında aileler bu yardımlar sayesinde yüzde dört virgül altı daha fazla ödeme alacak ve bu artış yıllık bin dört yüz euroya kadar ek gelir anlamına geliyor. Çocuk ek ödeneği, geliri düşük olduğu için aile bonusundan yararlanamayan bireyler için bu destek yedi yüz euro olarak belirlendi ve gelir vergisi beyannamesi ile geriye dönük olarak talep edilebiliyor. Aile zamanı bonusu, babaların doğum izni sırasında aldığı günlük ödeme kırk yedi eurodan elli euroya yükseltildi ve aylık bin beş yüz on yedi euroya kadar ulaşabiliyor. Tek ebeveynler ve sosyal yardım alanlar için destekler. Tek ebeveyn yardımı, yıllık geliri yirmi dört bin beş yüz euronun altında olan bireylere çocuk başına altmış euro aylık ek ödeme sağlanıyor ve bu ödemeler geriye dönük yapılabiliyor. İklim ve onarım bonusları. İklim bonusu, iki bin yirmi dört yılı için iki yüz doksan euroya kadar ödenen bu destek, iki bin yirmi beş yılı için belirsizliğini koruyor. Devletin tasarruf planları nedeniyle bonusun kaldırılması gündemde. Onarım bonusu. Onarım masraflarını karşılamak için verilen bu destek, iki bin yirmi beş yılında da iki yüz euroya kadar kullanılabilir. Başvurular Reparaturbonus Pointet üzerinden yapılabilir.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Viyana'da ebeveyn aile yardımı özellikle yoksulluk riski altındaki ailelere sunulmakta olup, çiftler için aylık toplam doksan dört euro seksen iki sent, tek ebeveynler için ise kırk yedi euro kırk bir sent yardım sağlanmaktadır. Viyana onarım bonusu kapsamında eşyaların onarımı için yüz euroya kadar destek sunulmaktadır. Fotovoltaik destekle çatı üstü güneş enerjisi sistemleri için maliyetin yüzde otuzuna kadar destek verilmektedir. Aşağı Avusturya eyaletinde ısınma masrafı desteği kapsamında yüz elli euro tutarındaki yardım en az altı aydır Aşağı Avusturya'da yaşayan bireylere verilmektedir. Yol yardımı ise yirmi beş kilometre ve üzeri mesafeler için yıllık maksimum bin iki yüz euroya kadar destek sağlamaktadır. Yukarı Avusturya eyaletinde çocuk bakım bonusu kapsamında üç yaşından zorunlu anaokulu yılına kadar dokuz yüz altmış euro yıllık destek sağlanmaktadır.
Uzak mesafe yol yardımı yirmi beş kilometre için iki yüz on sekiz euro, yetmiş beş kilometre için dört yüz yirmi bir euro yıllık destek sunmaktadır. Burgenland eyaletinde ise sabit ısınma desteği iki bin yirmi beş yılı için yeniden planlanmış olup Ocak ayında başvuruya açılacaktır. Steiermark eyaletinde ısınma masrafı desteği kapsamında düşük gelirli bireyler için üç yüz kırk euroya kadar yardım sunulmaktadır. Tirol eyaletinde Tirol yardımı ile ısınma ve konut masraflarını karşılamak için toplamda dokuz yüz euro destek sağlanmaktadır. Kärntner eyaletinde büyük ısınma yardımı yüz seksen euro, küçük ısınma yardımı ise yüz on euro olarak belirlenmiştir. iki bin yirmi beş yılında Avusturya genelinde sunulan bu destekler vatandaşların mali yüklerini hafifletmeyi hedefliyor. Isınma masrafı yardımları, iklim bonusu, onarım destekleri ve aile yardımları vatandaşların günlük yaşamını kolaylaştıran önemli teşvikler arasında yer alıyor. Her eyaletin farklı destekleri hakkında bilgi almak için yerel yönetimlerle iletişime geçilebilir. Ayrıntılı bilgi için utkan haber nokta com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı yurt dışı borçlanma ücretleri açıklandı. üç bin gün borçlanma için en düşük ödeme bir milyon yüz yetmiş iki bin sekiz yüz yirmi Türk Lirası. iki bin yirmi beş yılı yurt dışı borçlanma ücretleri açıklandı. Gurbetçilerin merakla beklediği bu düzenlemeye göre bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla günlük borçlanma bedeli üç yüz doksan Türk Lirası ile iki bin dokuz yüz seksen dört Türk Lirası arasında değişiyor. üç bin gün borçlanma için en düşük ödeme bir milyon yüz yetmiş iki bin sekiz yüz yirmi Türk Lirası, en yüksek ödeme ise sekiz milyon dokuz yüz elli iki bin yüz yirmi Türk Lirası. iki bin gün borçlanma için en düşük ödeme yedi yüz seksen bir bin sekiz yüz seksen Türk Lirası, en yüksek ödeme beş milyon dokuz yüz altmış sekiz bin seksen Türk Lirası, bin beş yüz gün borçlanma içinse en düşük ödeme beş yüz seksen altı bin dört yüz on Türk Lirası, en yüksek ödeme ise dört milyon dört yüz yetmiş altı bin altmış Türk Lirası oldu. iki bin yirmi beş yılı asgari ücret artışı yurt dışı borçlanma tutarlarını doğrudan etkiledi. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K günlük borçlanma bedelini brüt asgari ücretin yüzde kırk beşi üzerinden hesapladı. En yüksek borçlanma tutarı ise asgari ücretin yedi buçuk katına kadar çıkabiliyor. Yurt dışı borçlanması yapmak isteyenlerin Türk vatandaşı olması, S G K ile anlaşmalı ülkelerde çalışma veya ikamet etmesi ve gerekli belgelerle başvuru yapması gerekiyor. Başvurular sırasında yurt dışında geçirilen sürelerin belgelenmesi şart. S G K, Başvuru sonrası borçlanma tutarını hesaplayarak tebliğ ediyor ve bu tutarın üç ay içinde ödenmesi gerekiyor. Ödenen primlerin iade edilemeyeceği için borçlanma öncesi detaylı bir planlama yapılması öneriliyor. Yurt dışı borçlanmasıyla Türkiye'den emekli olanlar, emekli maaşlarını Türkiye'den alabilir ve aynı zamanda ikamet ettikleri ülkede emeklilik maaşı almaya devam edebilirler. Daha fazla bilgi ve başvuru için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun resmi web sitesi ziyaret edilebilir veya Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerinden destek alınabilir. Avusturya'da üç saatlik akraba ziyaretinin park ücreti yedi euro seksen sent. Avusturya'nın başkenti Viyana'da kısa süreli park ücretlerine bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla zam geliyor. Yeni düzenlemeye göre yarım saatlik park ücreti bir euro otuz sent, bir saatlik park ücreti ise iki euro altmış sent olarak belirlendi. Eski park biletleri yalnızca otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak. Viyana Belediyesi bu tarihe kadar eski biletlerin kullanılabileceğini ancak yeni tarifeye uygun hale getirilmesi için ek bir ödeme ya da değiştirme seçeneği sunulmayacağını açıkladı. Bu durum eski biletlerin otuz Haziran'dan sonra geçersiz olacağı anlamına geliyor. Viyana'da yirmi üç bölgenin tamamında sabah saat dokuzdan akşam saat yirmi ikiye kadar park bileti yazdırmak zorunlu. Örneğin akşam saat on dokuzda bir akrabanızı ziyaret etmek için üç saatlik park yapmanız gerekirse saat on dokuz ile yirmi iki arasında toplamda yedi euro seksen sent ödemeniz gerekiyor. Her saat için ücret iki euro altmış sent olarak hesaplanıyor.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.